Cesur Yürek Alp Kırşan bu senede bence bu sene papyonla ilgili bir şey deneyebilirsiniz mesela. Papyonu parçalayabilecek misin?
Şöyle ben tercüman olurum. Gel şuraya. <clears throat>
Ben kırbacı sallarım.
Papyona.
Papyonu kesmek için tabii. Ondan sonrasında garanti vermiyorum.
Yok hayır, tabii ki biz gösteriyi bozmayalım. Nasıl bir Alp'le nasıl bir gösteri olur?
Bence de ben kaçayım o zaman. Efendim ne yapalım?
Sizin şınav maçınız var.
Şınav.
Şimdi ben yetmiş yedi tane çekiyorum bir yatışta.
Yo çok güzel. O zaman herhalde sen kazanacaksın. <laughs>
Biraz aslında internasyonel bir maç olacak bu Alp. Türkiye'yi temsil ediyorsun.
<clears throat> Eyvah. <clears throat> Evet tamam.
Şu anda bütün Türk milleti olarak e, tabii ki Fransız, Cezayir.
Abi yapma ufacık çocuk. Ben de şöyle çekeyim şınavı ya. Gözünü seveyim ya.
Ay, ufacık derken
Sen soyunmayacak mısın?
Belli olmaz.
herhalde bir çocuğa kaybetmeyi düşünmüyorsun.
Oo!
Biz yani e, yeteneksizsiniz ekip olarak aklımızın bir ucundan bile geçirmiyoruz. Bizi mahcup edeceğini de aklımıza getirmiyoruz.
Ben de getirmiyorum abi.
E, rahat bir şekilde şu çocuğu yen de hiç uzatmadan ona iyi bir ders ver.
Tamam arkadaşlar. Sedyeyi hazırlayalım. Ne olur ne olmaz. Hadi nasıl yapıyoruz?
Ne yapacaklar şimdi?
İhsan, tu te mets en position de pompe, il va te suivre et essaie de le dépasser parce que là, il fait soixante-dix-sept pompes. Fais attention.
No, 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 no.
<laughs>
Ne dediysen o yani. Ne, ne dedi çocuk?
Dedim Alp'i mahcup etme dedim. Onun kazanmasına yardımcı ol dedim. Sen dedim kısa kes dedim. Sen no deyince quatre.
Un, deux, trois, on tamamdır yani. Tamam, on. Tamam, on. Abi bana bir patlatacak
Sen so sen
Yok yok, bayağı yarısın ya.
mısın?
Yarısın. Evet, başarılar diliyoruz Alp Kırşan'a.
Ağzıma...
Tu vas y aller, hein? Tu vas jusqu'au bout.
Bütün Türkiye onun arkasında şu anda.
Yapma abi.
Allez, prêt? Dikkat.
Dikkat!
Pozisyon. Mettez-vous en position. Saluez. Salut. Voilà, mettez-vous en position.
Pozisyon.
Ok. İhsan, e, kim saymak ister? Alp sen mi, İhsan mı saysın, sen mi sayarsın?
Ben e, hem spor yapıp hem konuşamam. Yani bir tarzım var benim.
ben sayarım.
Tu veux compter ou?
Eser sayar, eser sayar.
Ben sayarım Alp'ciğim.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika şimdi e, şey yapıyor.
Ne yapayım?
İhsan kısa ve hızlı yapıyor.
Ha ben de hızlı yaparım.
Tamam.
Bir göstersin nasıl
Zaten
O zaman biri...
yaptığını.
Vas-y, fais, İhsan, montre
seyircilerin vaktini fazla almayalım. Hemen
O
tes pompes.
bitirelim.
zaman ben Alp'i sayayım Murat, sen de İhsan'ı say.
Hayır, aynı anda yapacaklar herhalde.
Tabii tabii.
Aynı anda ya.
Bir
Kim? E...
Bir, iki, üç gibi doğru mu?
göstersin nasıl yaptığını.
Evet.
Ha.
Un, dört, dört, dört.
Ben saymayı biliyorum ya. Saymaya hakimim.
Hayır, çok az hızını göstersin bir hızı.
İhsan, İhsan, vas-y, fais tes pompes pour voir, pour voir comment tu fais.
Çok az prova yapsın.
Fais tes pompes. Non, non, fais plusieurs, fais plusieurs, fais plusieurs.
Oo, bu hızlı yirmi. Hızlı hızlı yap.
Vas-y, fais, voilà, voilà.
Tam güzel işte.
Tamam harika nefis kal.
Ok.
Biraz daha mı
Okey.
Tamam.
yapsaydı acaba?
Monsieur, il va compter, d'accord? Vous faites comme euh, pour lui.
Oui.
<clears throat> C'est-à-dire, euh, il compte et tu fais quand il compte.
Monsieur. Monsieur, bienvenue.
Il donne le signal.
Evet, eser sayıyor Alp Kırşan İhsan'a karşı.
Sana güveniyorum Alp.
Da ben kendime güvenmiyorum.
Adamsın. Güven lütfen.
Hadi gel.
İstersen üstünü bir çıkar, rahatla sen de.
En position.
<laughs> Hadi. Hadi Alp Kırşan.
Evet.
Allez.
Eni bir, iki, üç diyeceğim, anlamayacak ki. bir,
Vas-y.
iki, üç.
C'est parti.
bir,
Vas-y, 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 vas-y. Vas-y, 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 vas-y.
Oğlum çabuk çabuk.
iki, üç, dört,
Üç.
Voilà.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı ve knockout.
Bravo Alp.
kırk sekiz, dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Yazıklar olsun Alp. elli, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, tüh ufacık çocuğa, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz,
Continue. Continue. Lâche pas, lâche pas. Jusqu'à cent, allez, jusqu'à cent. soixante-cinq.
Yeter.
Tamam tamam zorlama zorlama.
dokuz,
Yeter yeter.
yetmiş, yetmiş bir,
Götür.
T'arrêter?
Götürün. Götürün. Götürün beni götürün bu çocuktan kurtarın birader. Beni bu çocuktan kurtarın. Beni bu çocuktan kurtarın.
Evet.
<laughs> Geleceğim. Geleceğim oğlum.